Bu zamanla geçer dediğiniz zaman takribi ne zaman ey insanlar?
Artık acıyı da hissetmez oldum.
Kabukları kaldırayım deme, derin yaralar açarsın.
Nereye gitsem içimdeki boşluk da benimle birlikte gelmekte.
Bir sevdaya yeter bir ömür ancak.
Ben güzel şeyler duymak istiyorum demedim ki. Sesini duymak istiyorum, o kadar.
En çok ve en uzun sana inandım.
Gülebilirler, alay edebilirler ama görmeden geçemezler.
Ayrılmak bir solucanın ikiye bölünmesi gibidir.
Bu kadar sevmek cesaret işidir. İtiraf edebilmek de öyle.
yirmi üç Nisan Dünya Kitap Gününüz kutlu olsun.